Herkese merhaba. Mutfak kültürü bol, Kim Daha Aşçı eğlencemize hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk mesajlarınızı görüyorum. Şimdi konuklarımızı tanıyalım. Umarım çok eğlenceli bir yarışma gerçekleştireceğiz. Polo Smart sponsorluğunda siz konuklarımızdan ve kanalımızda şu an bizi izleyen takipçilerimizden birer kişiye vereceğimiz kumandalı Smart LED ampul ödülümüzün linkine videonun açıklamalarından ulaşabilirsiniz. Ve şimdi 7 eğlenceli soru, her sorunun kendine özel koşulu, gülmenin, kazanmanın, dahası bir şeyler öğrenmenin en kolay yolu Kim Daha Aşçı başlıyor. Doğru cevabı veren ilk 3 kişiden biri olursan artı 10 ya da artı 20, olamazsan eksi 10 ya da eksi 20 puantaj imkanı sunan ani kalkışa hazır mısınız? İlk sorumuza geçmeden önce ani kalkış yapmak isteyen konuğumuz var mı? Varsa lütfen 10 ya da 20 puan olarak kalkış hızınızı belirtiniz. Burada yarışan ben de olsaydım büyük ihtimal 20 ile ani ve seri bir kalkış yapmayı tercih ederdim. Sonucu ne olursa olsun risk almaya değer bir durum olduğunu düşünüyorum. Ela Hanım, Rabia Hanım, Fatma Hanım ve Veysel Bey 20 puanla ani kalkış yapmak istediklerini belirttiler. Şimdi sorumuz geliyor. Yenilen kısmı toprak altında büyüyen bu görseldeki bitki hangisidir? Çok hızlı şekilde cevaplar geldi. Domates, havuç, dereotu, havuç, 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 havuç. Evet. Nurgül Hanım tek bir kez havuç yazmanın yeterli olmadığını düşünüp çift havuç yazmışlar. Doğru cevabımız havuçtu. Doğru cevap veren ilk 3 kişi bu sorumuzu kazanmış bulunuyor. Doğru cevabı ilk veren İnci Hanım havuç dedi. İkinci doğru cevap veren Ela Hanım. Üçüncü Nurgül Hanım. Şimdi puan tablomuz geliyor. Yorum yoklama vaktini kaçırmamanız için ufak bir hatırlatma. Yayınımızın bir yerinde izleyicilerimiz için yorum yoklama kısmı gelecek. İstenilen yorumu atan ilk 3 takipçimiz de aynı ödülü alacak. Bu yayın esnasında yorum yoklama vaktini sakın kaçırmayın. Doğru cevap veren ilk 3 kişiden biri olursan 10 puan kazanma ya da seçtiği bir kişiyle 20'şer puan alma hakkını tanıdığı Kazan Paylaş'a hazır mısınız? Şimdi sorumuz geliyor. Genellikle camdan imal edilmiş eşyaların satıldığı yere ne ad verilir? A. Manifaturacı, B. Mensucatçı, C. Mefruşatçı, D. Züccaciyeci.
Doğru cevabımız züccaciyeciydi. Şimdi tüm yarışmacılarımız doğru cevap bildi ama bakalım doğru cevap veren ilk 3 yarışmacımız hangileri? Ela Hanım, Fatma Hanım ve Veysel Bey. Şimdi kendilerine soracağız. Kendi kendilerine 10'ar puan mı almak isteyecekler yoksa seçtikleri birer kişiyle 20'şer puan alarak dengeleri değiştirmeye, skor tablosunda oynama yapmaya mı yönelecekler? Kimseyle paylaşmayıp 10 puan mı almak istersiniz? Biriyle paylaşıp 20'şer puan mı almak istersiniz? Ela Hanım paylaşıp 20'şer puan almak istediğini söylüyor. Veysel Bey paylaşmak istediğini söylüyor. Fatma Hanım da paylaşım yapmak istediğini söylüyor. Ela Hanım Nurgül Hanım'la 20'şer puan almak istediğini belirtti. Veysel Bey Resul Bey ile 20'şer puan almak istediğini belirtiyor. Fatma Hanım ise Rabia Hanım ile birlikte 20'şer puan almak istediğini söyledi. Şimdi puan tablomuz geliyor. Evet, puan tablomuz önümde ve inceliyorum. İnci Hanım hala 10 puanda. Veysel Bey şu an 0 puanda. Fatma Hanım 0 puanda. Resul Bey 20 puanda. Nurgül Hanım 30 puanda. Rabia Hanım 0 puan. Ela Hanım 50 puan ve Sudi 0 puan. Ela Hanım şu an skor tablomuzun birincisi, 50 puanla zirvedeki yalnızlığı yaşıyor. Herkesin birbiriyle puan paylaşması sonucunda eksi puanda hiç yarışmacımız kalmadı. Artık herkes en düşük puan 0. Ela Hanım dost olarak Nurgül Hanım'ı seçiyor. Nurgül Hanım da skor tablomuzda ikinci sırada. Zirveye en yakın ikinci isim. İnci Hanım'a soruyoruz. Dostunuz kim olsun? İnci Hanım Rabia Hanım'ı dost olarak seçti. Şimdi dostluk gruplaşması geliyor. Eskişehir'den Ela Hanım ve Isparta'dan Nurgül Hanım dost oldular. Resul Bey ile Veysel Bey dost oldular. İnci ve Rabia Hanımlar dost oldular. Sudi ve Fatma Hanım da dost oldular. Doğru cevap veren ilk üç konuğumuz kendine değil dostlarına 10'ar puan kazandıracaklar. Dostluk kazansına hazır mısınız? Şimdi sorumuz geliyor. Görsel önümüzde bu alışveriş çantasının geleneksel adı nedir? Evet, cevaplar geliyor. Yarışmacılarımız file dediler çoğunlukla. Bu sorumuzun doğru cevabı fileydi. Puan tablomuz geliyor. Puan tablomuzda İnci Hanım 10 puanda, Veysel Bey 0, Fatma Hanım 0, Resul Bey 20 puanda, Nurgül Hanım 30 puanda, Rabia Hanım 10 puanda, Ela Hanım 60 puan ve Sudi Bey 10 puanda. Yorum yoklama vaktini kaçırmamanız için ufak bir hatırlatma. Yayınımızın bir yerinde izleyicilerimiz için yorum yoklama kısmı gelecek. İstenilen yorumu ilk atan takipçimiz de aynı ödülü alacak. Bu yayın esnasında yorum yoklama vaktini sakın kaçırmayın. Şimdi tekerleme tökezleme geliyor.
Hatası düzeltmesi en az olan ve anlaşılır ilk ses kaydı puan alacaktır. Evet, tekerleme tökezlememiz geldi. Yarışmacılarımız bizlere ses kayıtlarını gönderene kadar ben de bir denemek istiyorum. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp perleye berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Bence güzel okudum. Tekrar bir deneyeyim. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Şimdi ses kayıtları geldi. Rabia Hanım hızlı bir şekilde ilk ses kaydını gönderdi. Rabia Hanım'ın ses kaydını açarak dinleme operasyonu başlatıyorum. İçerisinde Urfa lezzetleri geçen, yarışmada kullanabileceğimiz kaliteli, güzel bir soruyu cevabıyla birlikte videomuzun altına yorum olarak yazan bir izleyicimiz yarışmamızın kazananıyla aynı ödülü alacak.
Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi Bastıbacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi.
Bir hatası var. Veysel Bey'e geçiyorum.
Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi Bastıbacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberleri bir paparaya yedi.
Veysel Bey'de biraz hata var. Sanırım bu yarışmanın kazananı ben olacağım arkadaşlar. Çünkü çok hızlı okuduğuma inanıyorum. Fatma Hanım'a geçiyoruz.
Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi Bastıbacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir para yedi.
Olmadı. Çok çok hatalar var ama olsun, yine de hızlıydı biraz daha. Ela Hanım'ın dinliyoruz.
Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi Bastıbacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi.
Evet, şimdi İnci Hanım'a geçiyoruz.
Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi Bastıbacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi.
Evet, İnci Hanım'ı da dinledik. Diğer arkadaşlar ses kaydı göndermediler. Evet, Nurgül Hanım'dan bir ses kaydı geldi. Hemen onu da dinleyelim ama İnci Hanım'ın iyi okudu gibi geliyor bana. Tabii benden sonra. Bence en iyi ben okudum.
Bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirine bağlayıp Perlepe berberi Bastı Bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi.
Vay, Nurgül Hanım gerçekten belki de benden de iyi okumuş olabilir ama Nurgül Hanım da en son gönderdi ses kaydını. Bakalım bu durumda nasıl bir sonuca varacağız? Evet, en hatasız ve seri okuyan Nurgül Hanım. Evet, İnci Hanım da süper diyor. Kazanan Nurgül Hanım gerçekten çok seri ve hatasız okudu. Tebrik ediyorum. Şimdi puan tablomuz geliyor. Doğru cevabı veren ilk 3 kişiye 0 ya da eksi puandaysa artı 10 puan ile pozitif ayrımcılık yapan 40 puan değerindeki 40 yılın başına hazır mısınız? Şimdi sorumuz geliyor. Herhangi bir malzemenin bol kaynar suda çok kısa bir süre haşlanıp akabinde buzlu suda dinlendirilmesi yöntemine ne ad verilir? Ben onlara katılmak durumundayım gibi bir şey sezdim. Üzgün surat koydu. Evet. Doğru cevap blanşe etmek, şoklama. Puan tablomuz geliyor. Ela Hanım 100 puanla hala birinciliğini koruyor. Veysel Bey ve Fatma Hanım da 50'şer puanla ikinciliği paylaşıyorlar. Fatma Hanım Ela ilk üçte yok dedi ama Ela Hanım ilk üçte, üçüncü sırada cevap verdi. Tüm konuklarımızın ikişerli gruplandığı bu bölümde sadece iki gruptan doğru cevabı ilk verenin 20 puan alacağı kapışmaya hazır mısınız? Yarışmacılarımız okey çekiyorlar. Yarışmacılarımız hazır olduklarını belirtiyorlar. Çok eğlenceli bir yarışma oluyor. Çok güzel bir gün. Havanın çok güzel olduğu bir gün. Ela Hanım ilk üçte yok ama 100 puan denilmişti. Ekran görüntüsüyle kanıtlı şekilde rejiden destek geldi. Kim daha aşçıyı benim sunuyor olmam da biraz manidar oldu. Yemek konusunda biraz iyi olduğumu düşünüyorum. Güzel yemek yapar ve güzel yemek yerim. Kapışma tablomuz geldi. Kapışma tablomuzda Ela ve Fatma kapışacaklar. Nurgül ve Veysel kapışacaklar. İnci ve Resul, Rabia ve Sudi. Şimdi herkes kendi rakibiyle yarışacak ve ilk doğru cevap veren 20 puan alacak. Sorumuz geliyor. Önümüzde bir fotoğraf, 6 farklı kesim şekli ve doğranmış havuç ve patatesler görünmekte. Hangisi jülyen olarak kesilmiştir? Cevaplarımız geliyor. 3 elma dilim, 2 fare dişi, 4 kuşbaşı, 6 halka halka, <laughs> bir isim var bilmiyorum. 5 kuşbaşı, 4 rastgele doğranmış. Doğru cevap 1'di arkadaşlar. Ela Hanım 120 puanla hala birinciliğini koruyor. Veysel Bey 70 puanla ikinci ve Fatma Hanım 50 puanla üçüncü sırada. Kazan kaybettire hazır mısınız?
Yarışmacılarımız hazır olduklarını söylüyorlar. Sunucunuz olarak ben de hazırım arkadaşlar. Önümüzde bir fotoğraf var. Hangi görselde deep fry yöntemiyle kızartma yapılmıştır? 2 diyenler var. Ela Hanım 3 dedi, daha sonra sildi. Yalnız ben bu soruda nedense doğru cevabın gelmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Sorunun doğru cevabını ben de tam olarak bilmiyorum ama deep fry fritöz olayıyla bağdaşmadığını düşünüyorum. Herkes 2 dedi, yalnız 2'deki görsel bir fritöz resmi. Bir fritöz görseli. Evet ve <laughs> böylelikle ben de bir hata yapmış bulundum. Doğru cevap 2'ymiş arkadaşlar. Deep fry havalı bir pişirme sistemi sanmıştım. Yalnız yanılmışım. İnci İstanbul Hostes kendisinden şimdi bir cevap vermesini bekliyoruz. Tercihini öğrenmek istiyoruz. Evet, İnci Hanım silsek dedi. Silelim İnci Hanım. Kimden silmek istersiniz? Evet, en yüksek puanlı olan arkadaştan 30 puan silmek istediğini söylüyor. Zirvede Ela Hanım var ve Ela Hanım'dan 30 puan silinecek. Bakalım yeni tablomuz nasıl olacak? Yeni durumda Ela Hanım'dan 30 puan silindiği için kendisi 90 puanda. Yalnız hala birinci. Veysel Bey 70 puanla ikinci. Fatma Hanım 50 puanla üçüncü. Kim daha aşçı eğlencemizin kazananı Ela oldu. Ama eğlenen tüm konuklar, izleyicilerimiz yani hepimiz olduk. Ödülü birimize, eğlencesi hepimize kaldı. Siz ve tanıdığınız herkes. Kanalımıza abone, eğlencemize tekrar konuk olun. Bu dijital dünyada yeterince neşe, yeterince keyif ve bolca yeni şeyler bulun. Allah'a emanet olun. Evet, şimdi ödülümüz geliyor. Salla gelsin. Dur dur dur. Onlar ampul yalnız. Patlatmayalım. Evet, teşekkür ediyorum reji ekibimize. Şimdi arkadaşlar bu yarışmamızın ödülünden biraz bahsedeceğiz. Bunlar gayet güzel ampuller. LED ve kumandalı, uzaktan açıp kapatabildiğiniz, rengini değiştirebildiğiniz güzel ampuller. Şu şekilde normal bir duyu girişi var. Şu şekilde de renk seçenekleri, açma kapama tuşu, Magic Lighting, sihirli ışık. Arkadaşlar diyelim ki yatağınızda uzandınız, kitabınızı okudunuz. Ardından yavaşça modunuzu bozmadan, ayağa kalkmadan lambayı kapatıp güzelce uykunuza devam edebilirsiniz. Uyumanıza, yatmanıza devam edebilirsiniz. Onun dışında örnek veriyorum, çocuklarınız oyun oynuyor. O sırada mavi ışık, sarı ışık, pembe ışık. Bu şekilde mesela bir kız çocuğunuz var, odasında pembe bir ışık, erkek çocuğunuz var, odasında mavi bir ışık gibi renklendirmeler yapabilirsiniz. Işığın şiddetini azaltıp arttırabilirsiniz. Daha loş, daha aydınlık yapabilirsiniz. Arka arkaya farklı renklerin patladığı bir disco ortamı yaratıp eğlenebilirsiniz, dans edebilirsiniz. Onun dışında isteğe göre kırmızı, sarı, her türlü renk içerisinde olan çok güzel bir ürün. Ben en çok uzaktan kapatabilme özelliğini seviyorum. Bu hediyelerimizden bir tanesini yarışmamızın kazananına, bir tanesini de yorum yoklama kısmımızın kazananına hediye ediyoruz. Artık bu ürün sayesinde evinizde partiler de düzenleyebileceksiniz. Daha önce böyle etrafı kafası dönen şekilde şeyler vardı. Disko topları vardı minik duyulu. Biz de daha önce öğrencilik yıllarımızda onu kullandık fakat o zamanla takılıp bozulma yapıyordu. Bu çok daha iyi, çok daha fonksiyonel, çok daha güzel kullanabileceğiniz, uzun ömürlü kullanabileceğiniz bir ürün. Bu güzel ürünü bize gönderdiği için sponsorumuz Polo Smart'a da çok teşekkür ediyoruz.